Siyaset bilmek ayrı bir meziyet arkadaşlar. Geçen gün e, Allahu Teala mekanını cennet eylesin, bir şehit verdik. Özgür Özel sabahleyin kalktı, giyindi, tıraşını oldu. Öğlen vaktinde gitti o şehidimizin cenazesine katıldı. Allah razı olsun. Ama aynı Özgür Özel öğleden sonra döndü gitti DEM Partisi'ne. Vallahi DEM, ne DEM, neyin DEM'i? Bilmiyorum yani H D P, eski H D P, H D P, hem, hem, yarın da hem olursa bilemiyorum tabii. Şimdi gitti orada bunlarla beraber bir poz verdi. Nereye gitti? Ee, genel merkezlerine gitti. Dışarı çıktılar, konuştular. Orada ilginç bir ifade kullanıldı. Bu sabah şehit cenazesi, öğlen falan yer, onun üzerine konuşacağım ama önce bu e, eş genel başkanlardan birinin aslında dile getirdiği bir gerçeği beraber izleyelim arkadaşlar. Kadın kadın. Evet.
Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, eş başkanı diyesim geldi. Sayın Özgür Bey'in heyetiyle birlikte e, ziyareti gerçekleşti. Hoş
Gülüyor ama ağır bir ifade. Şaka ama her şakanın altında da bir gerçek yatıyor. Peki Özgür Özel ne diyor? Bir onu da dinleyelim.
Sayın eş genel başkanlara heyetimize göstermiş oldukları misafirperverlik için teşekkür ediyoruz. Ee, DEM Partisi'ni yeni ismiyle e, genel merkezinde ziyaret ettik. Daha önce mecliste görev yaptığım her aşamada da e, şunu vurgulamıştım. Siyasi partilerin arasındaki diyalog hem o ülkenin demokrasisi açısından hem o parlamentonun üretkenliği açısından hem de o ülkedeki toplam, toplumsal barış açısından en önemli temel taşlarından bir tanesidir ve olmazsa olmaz. Biz kurultayımızı yaptık. Kurultayımızı yaptıktan sonra Sayın Eş Genel Başkanlarım arayarak kutlamışlardı. Sonra takvime baktığımda onlar da bizden hemen önce kurultaylarını yapmışlardı ve bizim o kurultay yoğunluğu içinde partimizden bir hayırlısı olsun ziyareti gerçekleşmemişti. Ben bugün heyetimizle birlikte o ziyareti gerçekleştirdim.
Bir araya gelmişken yapmamız gereken bir şeyi yaptık. Türkiye'yi değerlendirdik, dünyayı değerlendirdik ve önümüzdeki süreci değerlendirdik. Çok verimli, çok yapıcı bir e, görüşme gerçekleştirdiğimizi ifade etmek isterim. Bundan sonraki süreçlerde de e, diyalogumuz, karşılıklı görüşmelerimiz sürecek. Biz bu diyaloğun, bu görüşmelerin Türkiye demokrasisine çok önemli katkılar sağlayacağını düşünüyoruz.
Evet, yani e, şey var mı? Gizli sözleşme var mıdır acaba? Protokol. Yani hani yarın öbürsü gün sorduklarında yok canım. Kim demişti? Faik Öztrak. Kemal Bey'le Ümit Dikbayır'ın özel bir protokol yaptığına ilişkin bir belge varmış. Ne diyorsunuz Faik Bey? Hayır canım, olur böyle şey. Yok öyle değil. Hayır. Yok öyle bir şey. Şeye bakıyor ya, prompter'a. Yok öyle bir şey. Yok. <laughs> Şimdi e, bunlar da böyle bir gizli bir protokol yaptılar mı bilmiyorum ama yani müthiş bir iletişim hatası. Müthiş bir iletişim hatası. Sen sabah gencecik bir yavrumuzun şehit düşmesinden sonra, şehit edildikten sonra onun cenazesine gideceksin. Onu katledenlerin P K K terör örgütünden bahsediyorum. Şunu göğsüne takıyorsun bu çocuğu, üzgünsün. Saygı duyulacak bir davranış sergiliyorsun. Ama sonra bu kardeşimizi, bu evladımızı katleden P K K terör örgütünün uzantısı olan H E D mi, D E P mi, M E P mi, K E P mi, ne zıkkımın dibi ise gidip bunları ziyaret ediyorsun. Tamam mı? Sonra dönüyorsun, işbirliğinden bahsediyorsun. Ve işin enteresan tarafı, işin en enteresan tarafı, bunu sorduklarında bunu dile getir, bu, bu ikilem, bu ikiyüzlülük dile getirildiği zaman ne diyorlar biliyor musunuz? Türkiye'nin reali.
Efendim? Reel. Yani hayat devam ediyor. O tarafta şehit, bu tarafta ziyaret. Ulan kim öldürdü bunu adamı? Kim bunu şehit etti? Ne realinden bahsediyoruz? Kim öldürdü? Bunca insanımızı kim katletti ya? Kim? P K K terör örgütü. Bunlar P K K terör örgütünün uzantısı değil mi? Aynı gün ya, aynı gün o evladımızın cenaze töreninde Özgür Özel şunu yapaydı ya, sabahleyin P K K terör örgütü tarafından şehit edilen evladımızın cenaze törenindeydim. P K K terör örgütünü, destekçilerini buradan lanetliyorum deseydi benim başım tacıydı. Git yine ziyaret et. Git yine ziyaret et. Ama sen gidiyorsun oraya, burada başka, burada başka. Kardeş, bu şehidimizi kim katletti? Şimdi bazen dönüyorlar, abi şöyle bir şehidimiz var. Bir şehidimiz var. Televizyon ekranını açıyorum. Şaban Sevinç orada diyor ki bir şehidimiz yok diyor. Birçok şehidimiz oluyor diyor. Yani ne yapalım demeye getiriyor. Kim kim şehit düşürüyor bunlar Şaban Sevinç? Bunları kim şehit ediyor? P K K. Ve senin işte Türkiye'nin meşru partisi dediğin H D P'nin ağababalarının verdiği talimatlarla bu çocuklarımız şehit ediliyor. Bir başkası orada Bişar diye birisi diyor ki bu real diyor. Olacak diyor. Olmayacak. Olamayacak. Buna izin verenlere böyle prim vermeyeceksin kardeşim. Abi Hasan Öztürk dönüp diyor ki ya bu nasıl bir ikiyüzlülük? Savunmaya bak. Şaban Sevinç. Hasan Öztürk he. Efendim barış sürecinde ee, işte böyle oldu. Şivan geldi, Megri Megri söyledi. Evet. Akan kanın durması için Şivan getirtildi. Habur sınır kapısında da yurt dışındaki teröristler Türkiye'ye getirildi ama Kandil'deki köpekler bunlara talimat verdi. Dedi gidin orada dedi şov yapın. Bizim davamızı öne sürün. Ve bunlar tırların bilmem kamyonların üzerine çıktılar, şov yaptılar. Tayyip Erdoğan o zaman Ankara'da sordular, dediler ki efendim gelmeye başladılar, dedi güzel bayram yeri Türkiye. İstanbul'a geldi, dedik efendim böyle şov. Dedi ki bu olmaz. Şu yumruğunu sıktı, bu olmaz dedi. Böyle olmaz dedi. Biz böyle demedik. Biz bunlar gelip Türkiye'de gövde gösterisi yapsınlar, teröristler şey yapsınlar diye, teröristlerin talimatlarıyla adımlar atsınlar diye bir şey adım söylemedik. Avrupa'daki teröristlerin girişini tekrar yasaklıyoruz. Ya bahçe, Dolmabahçe'deki şovdan dolayı Tayyip Erdoğan ayağını tek vurdu masaya. Niye? Hendekler kazıdılar, çukurlar kazıdılar, Kürdistan dediler, özerk bölge dediler, bilmem ne dediler, ne dediler. Şimdi Şaban Sevinç diyor ki siz diyor bunlar diyor, ya güzel kardeşim tamam Şaban, velev ki haklısın. Peki AK Parti bu hataları yaptı diye senin savunduğun, değer verdiğin ya da sen bugün bu yanlışları yapmak zorunda mısın? Daha gelir gelmez Selahattin bebek katili şey Yasin Börü'nün katliamından sorumlu olan Selahattin Demirtaş'a selam sarkıtmak zorunda mısın? Daha gelir gelmez yani hani A K P yanlış yaptı ya, gelir gelmez gidip yapmak zorunda mısın sen? Türkiye'nin bölünmesini isteyen, Türkiye'nin bilmem ne yaptığını üfüren, sahtekar, yalancı bir sözüm ona bilmem ne, elini ayağını öpmek zorunda mısın? Bu yanlışı sen yapmak zorunda mısın AK Parti yanlış yaptı diye? Abi savunma bu. Savunma bu. Ama siz de öyle yapmıştınız. Mahalle karıları kavga ediyor ya. Hey hey sen böyle yapmıştın. Hey sen de böyle yapmıştın. Aynı bu. Bir de dönüp demek ki ya birader sen neyi savunuyorsun? Sen ne savunuyorsun? Ne konuşuyorsun? Ve işin çok enteresan tarafı ne biliyor musunuz? Bazen bunu Serkan Toper'e yapıyorlar. <laughs> Bizim avukat kardeşimiz, hemşehrimiz. Bazen ona yapıyor. Ama A K P diyor barış sürecinde. Ulan diyor barış sürecinde biz yerden yere vuruyorduk A K P'yi. Ne konuşuyorsun sen diyor. Pat diye pataküte Bir de karından <laughs> Serkan'a yapıyor ya. Abi herkese yap da Serkan'a yapma yani. Ya, Serkan Toper. Barış sürecinde A K P böyle, adam M H P'li. Ve barış sürecinde M H P acayip, yani Tayyip Erdoğan'a kök söktürüyordu bu barış sürecinden dolayı ya. Hatırlamıyor musun? E bilmiyor ki adam, unutuyor. Ama Serkan Toper. Tak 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 Adnan Beker diyor ya. Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor, Almanya Başbakanı tak tak yaptı. Tak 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 tak. Serkan Toper de bunları ekranda tak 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 tak. Ah, ne diyeyim, ne diyeyim ağam paşam.